Kalın maçı ama şey silah böyle rastgele silahlar geliyor.
Aga ben istemiyorum ben bunu. Ben bunu istemiyorum.
Lan üçlü gelmiş ya.
Oğlum Ahmet sen bendensin oğlum.
Ben bunu istemiyorum.
Bana Odin geldi.
Bana Phantom geldi.
Oba.
Bana da. Adamlara da Odin geldi.
Takas takas Ömer takas Ömer takas.
Fakat de atamıyorum.
Vandal. Hayır. Odin değil Vandal.
O değil.
Aga bak soldan çıkıyor sağdan atlıyor. Bu ne ya?
Neredeler?
Ya aga ben bunu beğenmedim ya.
Ha, bir dakika.
Oh.
Ya gelin teslim veriyorum ben.
İyi tamam. Karşılaşmadan ayrıl.
Orada ben gördüm.
Karşılaşmadan ayrılın abi.
Aga çatışma verek ya çatışma.
Abi standart atalım gelin.
Eline verek kimin evi.
Yok ya çatışma kanka.
Kanka öyle ama artık öldü.
Aga çıkın.
Ağlama kanka çatışma.
Hayır abi.
Aga çatışma aa gel V S ya V S.
Hayır standart heaven.
Tamam Ahmet'le Ömer birilerinin koçu olsun.
Çıktınız mı abi siz de çıkın.
Ahmet senin koçun, Ömer benim koçum.
Umut nerede? Umut nerede ya?
Oğlum oyundan çıktık biz hadi.
Umut yok. Ahmet çıkmadı.
Ahmet çık.
Ben de çıkmadım.
Ahmet de V S atıyor.
Abi çıksın.
Evet V S.
Abi bak biriniz
Ya ebenin.
Ahmet'i yatırıyorum.
<laughs> Hadi.
Takımdan at Umut. Takımdan at.
<laughs> Abi hadi hadi. Çıkın odadan çıkın.
Ama V S atıyoruz.
Abi çık hadi ya aman.
Takımdan at Umut. Umut takımdan at.
Ya neredesin neredesin neredesin?
Abi çıkın çıkın.
Mit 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 mit.
Çıkın.
Ben de mid.
Abi çıkın.
Aa.
Evet, arkadan geldi.
Çıkacaksınız mı?
Hayır.
Alo.
Seni gördüm.
Alo.
Dayı bak ebeni yalarım.
Ben de seni gördüm.
Ne diyorsun?
Nasıl vandal aldın?
Abi çıksana.
Sonraki Odin. E oğlum ben kaç saattir kill alıyorum.
Çıksanıza.
Ama vandalla hiç alamam.
Alo. Çıkacak mısınız? <laughs>
Aa.
Oh.
Hadi çıkın hadi.
Hadi abi çıkın.
Yes.
Arkadan mı?
Abi çıksanıza.
Geyler Birliği çıkın hadi ya.
Yeah.
Ahmoş çık.
Aa.
Eğime tüküreyim.
Ahmoş hadi.
Yeah.
Çık çık oğlum.
Ya çatışma A yap kanka, çatışma A yap.
Ömer sen de çık hadi.
Ya Umut
Bir V S at.
V S atacağız V S hadi.
çatışma A yap.
Çıktım.
Ya Umut
Odin'e
Oldu mu?
çatışma A. Grup liderliğini bana ver.
Hayır.
Çıktım.
Aga çatışma A yap ya.
Fatoko sen de çık.
ben de çıktım.
Aga. Ha.
Çatışma A yap.
Hadi oynayın hadi o.
Çatışma A. Çatışma A. Umut.
Sınırsız cephaneyi falan açıyoruz o zaman.
Ben açacağım zaten ama siz ellemiyorsunuz. Çünkü sen ellediğin zaman ghost açıyorsun, piçlik yapıyorsun o yüzden.
Vay vay uçida şurada ötü aşıda vay vay.
Özellikler var mı?
Özellikler açacağım şimdi. Var var.
Benim de her şeyim var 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 var.
Bunu mu alayım, bunu mu alayım? Hangisini alayım?
Annenin yapma var var
Gece saat üç yollardayım.
Kuzey bunu mu alayım, bunu
var var var.
Adamım.
mu alayım? Cevap ver.
Ya bak, istediğini al biliyor musun? Ama
Çocuk buluyor musun?
<laughs> Çırçırlıyoruz.
ama ben sana bir oktopus mavili omen al diyecektim.
<laughs>
Sen gittin Sky aldın.
Sky. Aynen. <laughs>
O ne, Sky değil mi kanka?
O Sky mı?
Galiba.
Veyleo.
Bekleyin, hileleri ayarlıyorum.
Cahil.
Hileler, hileler, hileler.
Tamam, bunlar yeterli.
Kuzey baksana.
Lan Ahmet yapma.
Al bize.
Aa tamam ya.
Ahmet yapma, harbi diyorum şey komik.
Ya şu an bakamam.
Ya açma şunu.
Tamam kapatıyorum.
Kuzey bak.
Açma lan, yabancı bir dil mi konuşuyorum? Yapmasana.
Hasar görünmezliği kapatır mısın Kuzey adlı arkadaşım?
Ya ben açıyordum.
Kapat.
Oğlum niye biz hileler açtığımız hep böyle oluyor?
Abi yapmayın yapmayın.
Harbi ya.
Harbi yapmayın. Komik değil ya.
Daha yine B'de takas yaptık.
Duvara deş attım. <laughs> Seni özlemeyeceğiz kankuş. Kronomimi geri verir misin? Ben, ben skill istiyorum.
Ben sizin nerede olduğumu biliyorum.
Aga nasıl vuramadım ya?
Tamam. Orada al bir zahmet, al bir zahmet. Al, aldım. Al bir zahmet ya. Helal.
Ya.
Ahmoş. Hayır Ahmoş.
Amoş.
Maçın M V P'si görüyorsunuz mu?
Ahmoş. Ya sana o M V P'yi bir tarafına.
Kuzey nasıl ölmeye başardı? Cevap verin.
Bende bir şey var.
I always come back. I always come back.
Kuzey şimdi bir daha kill alamayacak değil mi?
<laughs> Evet.
I always come back.
Onun öyle bir laneti var.
I always come back.
Tamam bak.
O P aldım. O P.
O P ile bana vuramayacaksın. <laughs> Ya da ben direkten hasar görmeyeceğim.
Bu arada açık mı senin hasar görmemezlik hala? Ya kapa şunu. Hasar görmemezliği açık.
Abi ben de diyorum niye one tap attım hasar yemedi.
İyi. One tap atmadın bana.
Dayı kapa onu. Kapa onu.
Niga, niga. Oo, çok korktum.
Yedirdik.
Çok korktum. Allah.
Aga vurdum birini.
Allah'ım.
Bak Ömer sende.
Allah'ım. Ah. Ah.
Ömer'in yuvayı sana bıraktım Ahmoş'um.
Cennete kavuşuyorum. Cennete gidiyorum.
Ahmoş gördün. Ahmoş.
Yukarı çıkıyorum.
yüz yirmi.
Hayır. Hayır Ahmoş.
yüz yirmi pardon.
Umut, Umut bana yaptı.
Hayır.
Bu çocuk değil.
Operatörcüm.
Abi ben sana onu keyfimden mi verdim sanıyorsun? <laughs> Keyfine göre vermedim.
Yardım edin.
Çok korktum. Çok korktum.
Yardım edin.
Çok korktum.
Engelli biraz.
Takım arkadaş.
Engellilik var. Beyninde bir sıkıntı var.
Takım arkadaşımı değiştirmek
Çok.
Küçükken bir hastalık geçirmiş de.
istiyorum.
Beyninin sağ lobu çalışıyor, sol lobu çalışmıyor.
<laughs>
<laughs> E zaten öyle. Bütün insanlar da öyle.
Bizim, Bizim burada olduğumuzu belli etme.
Hı hı.
Site'dalar.
Ya
Site'dalarmış.
Oha yalnız ben arkadan dolanıyordum. O dilimde.
<laughs> Ses geliyor mu?
Bu değil mi?
Ses geliyor mu?
Geliyor. Geliyor.
aga Breeze'de Easter egg Easter egg'e şey yapak mı?
Abi yürü git, ne easter egg'i ya?
Easter egg arayak mı?
Abi easter egg bulduk ya zaten. Ahmet kapa.
Hayır.
Şöyle. Şöyle bekle. Şeye gideyim.
Aga tamam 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 tamam.
C side'a. Hayır abi C'ye gidiyorum.
Abi. Hayır var abi C'de, C'de şu an.
Ha.
Ghost'u kapa. Ahmoş kapasana.
Oha.
Yapacağım.
Adam.
Kapattım.
Hmm.
Orada siz söylediklerimde çok büyük bir şey kaçırdınız.
B'ye kurduk.
Gerizekalı C. Oğlum. Time. Ama oyun dondu.
Heaven'da.
seksen seksen seksen.
Ben internetime tüküreyim. üç bin M S'im var. üç bin M S'im var.
Ya on ikide ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır, eğim ısınık değil.
Ne yapıyorsun?
Eğimim ısınık değil. Eğim, eğim koyun bayi.
Ne yapıyorsun? Mal mısın?
Eğim koyun bayi ne yapayım ya?
Ahmet sen Ghost'u mu açmıştın öbür tur?
altı bin M S'im var.
Sen Ghost.
Ya kapasana oğlum bak sen niye bizim takımdasın? Çıksana.
<laughs> Ya tövbe tövbe.
Ve Ghost'unu da kapa. Ghost'unu kapa. Ahmet sen de kapa.
Ömer ne yapıyorsun? Tek elle klasik var çocuğun.
Ahmoş kapasana.
Ömer Ömer neden yukarı bakıyor?
Oğlum ya.
<laughs>
Ömer siyahmış arkadaşlar.
<laughs>
M S'im var benim. iki bin, iki bin beş
Azıcık bira içmiş
Adamı
yüz.
Ömer.
adamı dört
Ömer azıcık Ömer'in oyunu azıcık bira iç.
Biraz kam yok.
Abi bana da oluyor o M S'ler. İnternete ba- bağlanıp tekrar çık. Yani ç- çıkıp tekrar bağlan.
Kanka duvarı neden öpüyorsun? Kanka neden duvarı öpüyor?
Oy yalnız. Amoş.
Hileci, hileci.
G G.
Vanguard, Vanguard, Vanguard yardım.
C C C
Vanguard yardım, Vanguard,
Abi bana
Ya
Vanguard.
verseydin onu ya.
internetime tüküreyim.
Ana ana.
Artık internetimi.
Ya kapa Kuzey.
Ya Kuzey yapma. Kuzey yapma.
Sen neredesin?
Kuzey ağlıyorum değil mi şu an?
Gerizekalı Kuzey. Map'in altına düştü Ghost'la.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Oğlum ben bu satıyorum ya.
Ghost'u kapa Ahmoş, sen de kapa.
Nereye gittiklerine bakıyorum.
Kaza kaybetmezsem ben A gidiyorum. Ben A gidiyorum. A gidiyorum ben. Troll.
Belli A gidiyorsun. Çok A gidiyorsun.
C C C. Ben onları arkalayacağım. Ghost'ta.
Aynen kanka A gidiyor ya. Alo.
Hello.
Ahmet kapa Ghost'u. Ahmet kapa Ghost'u.
Bekle, nereye gittiklerine bakacağım.
Ahmet Ghost.
Abi ayıp ayıp.
Ahmet Ghost mu açmış?
<laughs> Nereye gittikler ona bakacağım. Çekler.
Ömer sen de aç.
Ben Ghost falan açmadım. Biz Ghost falan açmadık.
Evet ya, Ghost ne demek?
Biz öyle insanlar değiliz.
Ben Ghost'un ne demek olduğunu bilmiyorum.
Neredesiniz lan?
<laughs> Adamları arıyoruz. Ghost arıyoruz adamları amına koyayım.
Neredesiniz? <laughs>
Abi hayır ya.
Ya hayır. Abi tamam, Ghost kapatalım. Doğru düzgün V S.
Abi Kuzey açmasa biz açmayacağız ki zaten.
Benim ne suçum var lan?
Sınır setini açalım hadi. Hem size de var bayağı güç.
Tamam.
Ghost'u kapa, Ghost'u kapa.
Tight girdim. Tamam.
Kapa Ghost'u, sikerim götünü senin.
Tamam. <laughs> Ya tövbe tövbe. Ömer, Ömer, Ömer lütfen please. Adam oyunla bağlantısı yok. Kanka sen kızsan ne olacak?
C.
Neredesiniz?
Ya oğlum erkek gibi oyna şu oyunu ya aman. Birazcık.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ben spectator'dayım şu an.
Siz sıçtınız. Ben yerimi belli ediyorum. Gelin lan.
Push Ghost'u kapalan yiyorsa. Ghost'ta, Ghost'tayken aldım onu.
Aga. Ben spectator olacağım.
Bak şimdi. Benden kaçamazlar Ahmoş.
Azıcık Ömer'in ölüşünü izlemek istiyorum.
Ahmoş benim şu an nerelere neler attığımı göremez.
Aga şu an Ömer'e öyle bir şey yapıyorum ki. Başa, başa,
Aga ben şu an site'ları kop kopuyorum. Her yerde tuzaklarım var.
başa, başa.
Ben de her yere Q atacağım ve C. Oh, oh. Kuş dayıyordum. Dodge, dodge, dodge.
Ya abi.
Ghost'ta bile alamıyor.
Oh!
Dayı Ghost'u kapa. Ghost'un açık mı senin?
Abi durun.
Abi kapa Ghost'u, oynamam vallahi çıkarım oyundan. Push.
Abi bunları da kapayım.
Yiyorsa Ghost'u kapa ya. Şuna baksana abi. Erkek gibi oynamıyor.
Hey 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 Ahmet.
Dayı kapa şunu.
Ahmet. Görmedim sanma.
He.
Hey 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 Ahmet.
Dayı sikeceğim ha.
Ne yapıyor?
Kapa şunu, kapa şunu.
Odin'le sık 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 bana. Kanka bana sıksana lan. Ne ara?
Sıkılmıyor.
Ben sizin takımınıza nasıl geçtim?
Ghost'tasın.
Kanka ben sizin takımdayım. Bu nasıl oluyor? Ben neden sizin takımdayım?